Evet arkadaşlar, şimdi televizyonunuzu herhangi bir nedenle eğer yeniden yüklemek isterseniz, resetlemek isterseniz, bütün kanalları silerseniz, tekrardan eski kanal listenize ulaşmanız için kanal listenizi nasıl yedekleyeceğinizi göstereceğim. Bunun için bir tane USB'ye ihtiyacınız var. USB'yi biliyorsunuz, USB portu var televizyonun yan tarafında. Oraya takıyorsunuz. Sonra benim tabi şeyde biraz silinmiş ama şurada mavi smart tuşu var kumandada. Buna basıyorum. Ya da buradan değil de daha kısa gitmek istiyorsam şurada bakın ayarlar settings tuşu var. Kırmızı tuşun altının hemen sağındaki. Basıyorum, bakın sağda menü açıldı. Hemen en alta geliyoruz. Gelişmişe. Tıklıyoruz OK diye. Ve gördüğünüz gibi kanallar menüsüyle sol üst köşede görüyorsunuz. Kırmızı renkli görülüyor, pembe gibi. Hemen sağ ok yapıyorum kumandadan. Sağa yaptım bakın. Kanal ayarlamaya geldi. OK diyorum. OK'ye basınca bana bakın parola istiyor. LG TV'lerde 4 tane 0 girmemiz gerekiyor ve OK'ye basacağız. 1, 2, 3, 4 0'ı girdik. OK'ye bastım. Buradan sonra bakın en alta geliyoruz. Kanalı kopyala var. Kanalı kopyalaya bastıktan sonra evet, TV'den USB'ye, USB'den TV'ye, biz TV'den USB'ye diyeceğiz. Bunu bu şekilde yaptığımızda yüklemek USB'ye aktarmak istiyor musunuz diyor. Evet diyeceğiz ve bu şekilde kaydetmiş olacağız. Ve USB'den istediğimiz zaman kanallarımızı geri yükleriz. Peki yüklerken nasıl yapacağız diyorsanız buraya aynı ayarlardan buraya geleceksiniz. Kanal kopyalama diyeceksiniz. USB'den TV'ye deyip evet deyip bu şekilde OK diyeceksiniz. Bu şekilde kaydedilmiş olacak.